Allah'ın bize ihtiyacı yok ki arkadaşlar. Tüm haramlar ve helaller bizim insanca yaşamamız için var. Hiçbir haram ve zıkkım içen bir adam yanında çalışan polisini, memurunu, muhasebecisini o zıkkımı içerken istemez. İnsanlıktan çıkarsın çünkü. İnsan olmamız içindir bu. Ne zannediyor? Allah oradan çarpar, buraya bak, böyle buradan yap, buraya. Değil ki öyle. O ne biliyor musun böyle kancaların asılması? Sen bu fiili yaparken bu kadar adi oluyorsun. Farkında mısın demektir o. O kazandığının karşılığıdır bu. Allah yakmaz ki. Yaptın. İlle de istiyorsan onu da yaratırım diyor. Ressam kötü resim yapamazsa ressam denir mi ona? Ben sadece çiçek yaparım. Solmuş çiçek yapamam. Aa, demek ki resmin tamamı yok bu adamda dersin. Kötülük mü istiyorsun? Yaparım diyor. Ama bu kötülüğü benim bu kadar iyiliğim varken beni yak diye sen talep ettiysen onun üzerine ben de koyarım diyor. Ben sana yemiş olasın, bu ağacın meyvesi olsun diye sana su verdim. Sen gittin bunun dalı dikeni oldun. Ben dalları dikenleri yakarım. Meyveyi da daha güzel lezzetli bir yere dikerim diyor. Gel sen bunun meyvesi ol diyor. Sende şekavet de var. Sende letafet, hidayet de var. Beni tercih et. Ama bak zamanımız kötüydü. Allah'ım her yerim faiz, her yerim fuhşiyat, her yerim rezillik. Bana güvendin, ben yedirdim mi diyecekmiş Allah. Bir devlete kapak atsın, bir falanca holdinge girsin, oh çocuğumuz kurtuldu. Daha mı az yapardım diyecek Allah diyor. Sus diyecekmiş, sus. Bana itimat ettiğin ben kaptırdım mı? Benim için yaptığım bir şey ben yedirdim. Bunu mu iddia ediyorsun? Benim hocam öyle derdi. Allah size ahirette oğlum bak size vasiyetim derdi. Allah size ahirette bir ceza kestiğinde sakın savunmaya girmeyin der. Rezil olursunuz der. Kuzu kuzu git yan derdi yani. Çünkü konuştukça batarsın derdi yani. Konuştukça batarsın. Canım ama bu kadar insan ya. Firavun 30 sene Allah'ım ben dedi. Allah'ım ben Allah'ım. Sen değilsin diye kes kellesini dedi. Hazreti Musa'ya diyor ki bir kere ben Musa'nın Rabbine inandım. Ben de Allah'ın kuluyum deseydi bir kere. Samimiyetle bunu kalben söyleseydi. Aklını kalbini birleştirerek söyleseydi. Şanım hakkı için söylüyorum onu yakmayacaktım diyor. Affedecektim. Allah bu ya. Allah bu. Hemen kızdığında rızkını mı kesiyor? Bu kadar isyan ediyor, edip de nefesi kesilen var mı? Haram işte diye kalan gördüm. Binlerce kere küfredersin, binlerce kere her türlü halta edersin, yine getirir senin önüne bunu koyar.
Ben senin şerefine layık görmüyorum sana bu ikramı yapmamayı. Sen kendine bunu reva gördün ama hiç olmazsa dünyada senin mostarını bozmayacağım. İnsanlık şerefine sığmaz. Ben utanıyorum sana azap etmeye. Dercesine seni nimetlerine gark eder.